Değerli basın emekçileri, bugün burada Van'da ayakta kalmaya çalışan on sekiz bin beş yüz Van esnafının sesi olmak için söz aldım. Yıllardır devam eden ekonomik kriz nedeniyle kredi borçları, yüksek faturalar, artan vergiler, zincir market baskısı ve kayyum rejiminin yarattığı altyapı sorunları esnafı nefessiz bırakmış durumdadır. Van'da birçok esnaf sabah dükkanını açarken ilk düşündüğü şey satış değil, bankaya olan borcudur. Kredi kartı borçları, ticari krediler, yüksek faizler nedeniyle kepenk kapatanların sayısı her geçen gün Van'da artmaktadır. Geçtiğimiz ay İpekyolu ilçesinde yıllardır kırtasiye işleten bir esnaf bankaya olan borcu ödeyemediği için dükkanını devretmek zorunda kaldı. Aynı sokakta iki ay önce bir ayakkabıcı esnafımız iflas etti. Bunlar istisna değil. Artık sıradan günlük hikayeler haline gelmiştir. Van'da bir yılda açılan yüz işletmenin kırk tanesi yılını tamamlayama-, tamamlayamadan tekrar kapanıyor. Bu iflas ve devir döngüsünün nedeni iktidarın yanlış politikalarındandır. Faturalar esnafın belini büküyor. Elektrik, doğalgaz, su, kış aylarında sadece ısınma için gelen doğalgaz faturası sekiz on bin lirayı buluyor. Siftah etmeyen esnaf evine nasıl ekmek götürsün, faturalarını nasıl ödesin? Van esnafı ülkenin en pahalı suyunu içiyor, kullanıyor. Özellikle Maraş Caddesi ve Cumhuriyet Caddesi'nde küçük işletmeler faturaları ödeyebilmek için personel çıkartmak zorunda kalıyor. Van'da iki haftadır devam eden elektrik ve su kesintileri esnafı zor durumda bırakıyor. VEDAŞ ve VASKİ işbirliğiyle esnaf batırılıyor. Değerli basın emekçileri, esnafın üzerindeki vergi yükü ise ayrı bir sorundur. Kazancı düşen esnaftan hala yüksek K D V, stopaj ve Bağkur primi isteniyor. Esnaf kazanamadığı paranın vergisini ödemek zorunda bırakılıyor.
Mehmet Şimşek rejimi rant, savaş ve saray giderlerini küçük esnafa yükleme peşindedir. Van ve diğer yirmi dokuz büyük şehirde bu yıl başından itibaren basit usulde vergileme sistemi kaldırıldı. Bundan sonra büyük şehirlerde lokantacı, taksici, fırıncı kim varsa gelir ve kazancına bakılmaksızın basit usulde vergi vermesi gereken kazancını gelir usulüyle vergilendirilecektir. Şu esnafın en temel sorunlarından birisi de budur. Van'da birçok işletme sahibi Bağkur primini yatıramadığı için sağlık hizmetinden de yararlanamıyorken bir de ilave vergi yükleri çıkarılmış durumdadır. Bu sosyal devlet anlayışıyla bağdaşmamaktadır. Bu iktidar yanlış politikalarla esnafın da halkın da belini bükmüştür. Zincir marketler meselesi Van'da artık ciddi bir krizdir. Mahalle aralarına kadar giren ulusal market zincirleri küçük bakkal, manavı, kasabı bitirme noktasına getirmiştir. Edremit'te bir mahallede üç büyük zincir market yan yana açılmış durumdadır. Aynı sokakta otuz yıldır bakkallık yapan bir yurttaşımız artık sadece sigara ve ekmek satabiliyor. Bu evine aş ekmek götürecek. Yerel esnaf büyük sermaye karşısında korumasız bırakılmıştır. Dev tekellere dönüşen bu yapılar hem topluma niteliksiz ve denetimsiz ürünler sunmaktadır, hem de esnafı sistematik bir şekilde yoksullaştırmaktadır. Değerli basın emekçileri, kayyım rejimiyle birlikte Van'da altyapı sorunları da derinleşmiştir. Esnafın olduğu sokaklar aylarca kazılı bırakılıyor, düzgün bir planlama yapılmıyor. Kazım Karabekir Caddesi'nde esnaf aylarca süren yol çalışmaları nedeniyle müşteri kaybetti. Çukur, tuz, çamur yüzünden insanlar dükkana giremez hale geldi. Belediyenin yerel ihtiyaçlara göre değil, Ankara'dan gelen talimatlarla yönetilmesi esnafın sorunlarını görmezden gelinmesine yol açıyor. Kayyımın önceliği esnafın ihtiyacı değil, A K P'den gelen rant taleplerini karşılamak şeklindedir. Bu esnaf bu hala, bu halka yazık değil mi? Bu esnafa, bu halka yazık değil mi? Değerli iktidarcılar, Van Edremit Şabaniye Semt Pazarı esnafının mağduriyeti çözüm bekliyor. Yıllardır bu semtte pazar esnaflığı yapan yaklaşık altı yüz esnaf için yapılması gereken semt pazarı alanı sadece yüz otuz kişilik inşa edilmiştir. Bu durum hem esnaf arasında sorunlara yol açmıştır, hem de tüm esnaflar için yer olmadığından tüm pazarın kurulmasını engellemektedir. Esnafın talebi mevcutta kurulan pazar yerinin önünde bulunan açık alanın ve yol kenarlarının tüm esnafın kullanımına açılması. Yıllardır birlikte pazar yeri olarak kullanılan bu alanın sorun çözülene kadar herkesin sığabileceği şekilde kapalı semt pazarı yapılana kadar kullanılmasına izin verilmesidir. Esnaf sorunlarını konuşabilmek ve çözmek için Büyükşehir Belediyesi'nden ve valilikten bir muhatap bulamadıklarını da ifade ediyor. Tüm esnafın kullanabileceği alanlar inşa edilene kadar meselenin bir boyutu da okuma kararı ile çözülebilir. Yıllardır olduğu gibi ilgili yolun kullanımına ilişkin bu yönde bir karar alınabilir. Van'ın çarşısı, tüm pazarları yıllardır kaderine terk edilmiş durumdadır. Eskiden yoğunluktan adım atamadığımız çarşılarda şimdi sessizlik hakimdir. Kayyım ve A K P işbirliği ile ne müşteri, ne turist, ne de vatandaş alışveriş yapamıyor. Kayyım esnafın çektiğinden habersizdir. En ufak bir yağmur bölgelerde dükkanları su basıyor. Sanayi sitesinde ve birçok yerde yollar çamurdan geçilmiyor. Bu altyapı eksiklikleri ticareti doğrudan etkiliyor. Esnaf kendi imkanlarıyla yol, yap- yol yapmaya çalışıyor. Rüzgar kapaklarını kendileri kapatıyor, takıyor. VASKİ ise suya ve altyapı harçlarına yüzde yüz üç zamla yanıt veriyor. Soruyorum buradan. Van esnafı bu kadar sorunla boğuşurken iktidar ne yapıyor? Kredi borçlarına yapılandırma var mı? Yok. Faturalara destek var mı? Yok. Vergide adalet var mı? Yok. Zincir marketlere sınırlama var mı? Yok. Kayyım rejiminin yarattığı tahribatı kim onaracak?
Van esnafı sadaka değil, hakkını istiyor. Borçlarını ödeyebileceği adil bir ekonomi öngörebilir bir vergi sistemi, altyapısı düzgün bir şehir ve adil rekabet koşulları istiyor. Yerel yönetimlerin halkların tarafından seçilmesini, esnafın muhabbat, muhatap bulabilmesini istiyor. Van'da esnaf yol, otopark ve trafik sorununun çözülmesini bekliyor. Geçtiğimiz hafta üç gün kar yağdı, kayyum rejimi karın altında kaldı. Ama faturası maalesef yine esnafa kesildi. Halk yolunu kendisi açmak zorunda kalıyor, caddesini kendisi temizliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi kayyum gaspına artık son vermelidir. Bu sadece irade ve milli egemenliğin gaspı değil, aynı zamanda halkın, esnafın ve tüm yurttaşların temel haklarının da bir gaspıdır. <coughs> Artık Van esnafının çığlığı duyulmalıdır. Kayyum uygulamasına son verilmeli, halkın iradesi olan belediyeler seçilmişlere teslim edilmelidir. Değerli basın emekçileri, çok sınırlı sayıda rantçının sahibi olduğu zincir marketlere sınırlama getirilmelidir. Buradan bir kere daha halkımıza çağrı yapıyoruz. Bu zincir marketlerden alışveriş yapmayın. Paranız komşunuza, hemşerinize ve şehrinize gitsin. Van esnafı da, Van esnafına da sesleniyoruz. Birlikte zincir marketlere karşı kolektif yapılanmalara gidilmelidir. Kooperatifleşme başta olmak üzere emeğinizin korunması ve halkımızın nitelikli ürün alma hakkının korunması için birlikte çalışmalıyız. Yine Hazine ve Maliye Bakanlığı'na, Sanayi ve Ticaret Bakanlarının esnaf kredilerinin teşvikleri faizsiz ya da düşük faizli yapılandırılması gerekmektedir. Belli bir gelir düzeyinin altında kalan ve geçim sorunu yaşayan esnafa elektrik ve doğalgaz faturalarına destek sağlanmalıdır. Esnafın vergi yükü hafifletilmelidir. Yandaş büyük şirket ve işletmelerden alınamayan vergi yükü esnafa yüklenmemelidir. Buradan hükümete sesleniyoruz. Bu ülkenin vergi gelirlerini bu ülkenin halklarının refahı için harcayın diyorum. Teşekkür ediyorum.